Çok değerli Yevelili hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Ordu ilinin en büyük yüzölçümüne sahip olan Mesudiye ilçesine bağlı olan Yeveli mahallesindeyiz. Bulutlar mavinin üzerine fırçayla boyanmış gibi. Gökyüzü çok güzel görünüyor. Mahallenin hemen girişinde sol tarafta mezarlık var. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Burası eskiden Yeveli köyüymüş. Fakat büyük şehire geçildiğinden mahalle olmuş. Mahallenin nüfusu kışın 183, yazınsa 700'ü buluyor. Yani gurbetçiler için tatil beldesi de diyebiliriz Yeveli mahallesine.
Burası 3 mahalleden oluşuyor. Bunlar Orta Mevki, Aşağı Mevki ve Almu Mevki. Nüfus emekli ancak bazı haneler hayvancılıkla uğraşıyor. Evler çam, kavak ve gürgen ağaçları arasında. Mis gibi kokuyor buralar. Dağ dağa kavuşur da insan insana kavuşmazmış dedikleri bu olsa gerek. Dağların birbiriyle kavuştuğu, kucaklaştığı yerde kurulmuş bu mahalle. Ortalık sessiz ve sakin. Bulutlar dağın üzerine inmiş. Mesudiye ilçesine 17 kilometre uzaklıkta olan mahallede sağlık ocağı yok. Sağlık problemi yaşandığında halk Mesudiye ilçesine gidiyor. Fasulye ve patates ekiyorlar burada. En meşhur yemeği ise keşkek. Ve tabii ki vazgeçilmezlerden biri de kuşburnu pekmezi. Burada tarihi kütük evler var. Hepsi de birbirinden güzel.
Burası mahallenin konağı. Hemen altında bir de şadırvan var. Konağın yanında ise Yeveli Mahallesi Camii yer alıyor. Caminin yapılış tarihi tam bilinmiyor. Büyük toplama kaya taşlardan yapılan bu caminin geriye kalan kısmı ise ahşaptan yapılmış. Ortada kocaman bir soba karşılıyor bizi. Burada kışlar soğuk geçiyor. Soba büyük kullanılmış. Evet, kışın hava soğuk. Çünkü Mesudiye Ordu ilinin tam Sivas sınırında yer alıyor. Mihrap çini desenli taşlarla yapılmış. Kürsü, minber ve tavan ahşaptan yapılmış. Bahçeler ekilmiş. Dalında dolmalık biber görünüyor. Çıtır çıtırdır şimdi ve taptaze. Burada emekli nüfusu çok olduğundan okul kapalı.
Okula şöyle gidiyorduk. Her öğrenci sabah giderken yakacağı odunu götürüyordu elinde. Okul yakın olduğu için okul yakacak ihtiyacını herkes kendisi karşılıyordu. İşte nöbetçi sistem vardı bizim zamanımızda. Sınıfların temizliği, okulun temizliği bize aitti. Okul yılları öyle geçti.
Öğrenciler Mesudiye ilçesinde eğitim öğretim görüyorlar.
Şimdi sizi Hamit Genç'le tanıştıralım. Kendisi bu mahallede doğup büyümüş ve askerlik hayatından sonra gurbete çıkmış. Sonrasını kendisinden dinleyelim.
Benim köyümde memur olarak düşünürseniz %75, %80'i memurdur. Dernek başkanı olduğum dönemde 2001 yılında 68 vilayette bir tane Yeveli'yi bulabiliyordunuz. Fazlası var ama en az bir kişiyi bulabiliyordunuz. Tabii zaman zaman insanlarımız, eğitmenlerimiz falan yaşlandıkça belli yerlere gruplaşmaya, kümeleşmeye, bulundukları bölgeye yerleşik düzen kurmaya çalıştılar. Şu anda en kalabalık bölgemiz İstanbul, Ankara, İstanbul'da da en çok Ümraniye, Paşabahçe, Zeytinburnu, Hürriyet Mahallesi yoğunlukta da Ümraniye'deyiz. Orayı özellikle belirteyim çünkü kalabalık bir nüfusa sahibiz orada. Hayvancılık vardı. O zaman arpa, buğday, patates vesaire. Kendimize yetecek kadar, yani fazlası yok. Onu söyleyeyim yani. Atıyorum bir hanede 30 koyun olurdu. Toplanırdık biz. İşte köyün koyunu tek bir çobana teslim edilir. Alır gider kıra. İşte kışın gelir, ahıra girer. Bu şekilde bir yaşam tarzımız vardı. Ama ben rahmetle anıyorum. O mezarda yatan babalarımız, atalarımız akıllı, bizden daha akıllı insanlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizi kardeşi kardeşe düşman etmemek için eğitime çok büyük bir önem vermişler, bizi gurbete göndermişler. Biz de onlara layık olmaya çalıştık diye düşünüyorum. Layık olabildiysek ne mutlu bize.
Bakın İstanbul Ümraniye'de Yeveli mahalleli çok sayıda gurbetçimiz varmış. Ama yaz aylarında Yeveli'yi yalnız bırakmıyorlarmış. Burası da Yeveli Mahallesi Aşağı Camii. Tek minare ve tek şerefeden oluşan caminin minaresi gümüş rengi, külah kısmı ise yeşil. Küçük bir cami burası. İçinde lambiri kullanılmış. Yerde ise bordo halı tercih edilmiş. Yol üzerinde bilek gücüyle yıllarca taş kırmış Bahtiyar Bey ile karşılaşıyoruz. Bakın hala çalışıyor. Köylü üretmezse şehirlinin hali ne olurdu? Atatürk ne demişti? Köylü milletin efendisidir.
Ve bir daha buluşmak üzere Mesudiye Yeveli Mahallesi'nden ayrılıyoruz.